Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi tekrardan bir oyun oynayacağız. Vay amına koyayım, zaten bir sik yaptığın yok zaten. Tek tek oyun oyna, e oyun oyna. Bir sik yapma. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi tekrardan bir oyun oynayacağız ama bu oyun sıradan bir oyun değil. Bu oyun bir filmin oyunu. Neyse, mal mal şeyler yapma. Şimdi şu müzik size geliyor mu? Neyse, mal mal gülüş yapmayalım. Aa dur, ışığı yakmayı unuttuk. Uy, çok güzel gözüküyoruz lan. Işığı yaktım, neyse. Çok güzel gözüküyoruz. Bugün şöyle birlikte gördüğünüz gibi e, ne oynayacağız? Squid Game. E stopla bir yapalım. Squid Game üçte oynayacağız. Yani bu filmin ya bir şöyle kız bir sus amına. Kendimi duymuyorum. E, bugün sizlerle birlikte Squid Game oynayacağız. Bu aslında bir film. Film çık. Bunun filmi zaten varmış ve bu, bu arada ben bu filmi izlemedim. Onu da size söyleyeyim. Az önce videosunu çektim. Anasını sikeyim. Bir araba geçti amına. Arabalar bir sürü du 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 geçti, araba korna falan filan, bok gibi oldu video, dedim bir daha çekeyim. Bu arada onu biliyorum, oynadım. Ama filmini izlemedim. İşte oda vlogu gelecek istiyorsanız oda vlogu bu videoda ben sonra çekeceğim. Şöyle perde merde geldi. İşte şimdi oynayalım bakalım, saracak mı sarmayacak mı? Oyunu zaten içerisi hepiniz biliyorsunuz. Dur. Ananı sikeyim. Ya ananı sikerim oyunu ya. Siz, siz duyun diye fulluyorum sesini, anasını sikeyim, kulağımı sikti ya. Ananı sikeyim sinek. Hay ananı babanı. Koş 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 abi, koş koş, hızlı hızlı hızlı. Bu arada bir kişi bit. Ne? Orus. Sikerim ben ana bebe. Bebe uşağı. Abi durdum durdum ya. Ya sikerim ya. Üf. Uşaklarla oyun oynardık ya. Dur bekle. Tamam durdum. Gördüğün gibi durdum. Bak iyi bak. Döndü. Yapıştır. Durdum. Bizi sikmen imkansız yani. Her, herkes döversen beni dövmez. Vuramaz. Oha kamera çok o şeydi. Dur. Bak. Kaç kişi kaldı? Yardır. Bu arada bir kişi geçerse yara yiyormuşuz. Galiba. Hep biriniz gittiğim için. İbne bak, bir oyun için millet vurulur mu? İbne.
Şu öndeki pişi vur da kurtulak hadi ya. Geçti ibne. Koş koş koş, geçeceğiz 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 geçeceğiz. Geçtik. Oh be. Sikin oradaki tı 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 hepsinin amına koyun. Kazandık. Abi oyun bu kadar. Oyun bu kadar. Abi üç dakika oldu. Video bu kadar mı olacak? Video bu kadar mı olacak hacı? Ya abi gözümün altı nasıl mor çıkıyor ya, bak bak. Abi böyle iyi. Tamam şunun işini artık tamam güzel. O da vlogu bu videodan hemen sözü gelecek ama bir, bir iki el daha oynayalım. Ölmeyene kadar. Hep ölmüyoruz çünkü. Ölene kadar işte amına. Bu arada P U B G videosu gelmesi istiyorsanız fıstık gibi oynuyorum. Koş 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 koş. Bekle. Bu arada oyun böyle oynanıyor, tamam mı? Böyle oynanıyor normalde ama ben böyle oynamak istiyorum. Çünkü böyle geniş açı daha güzel. Mis. Abi gözlerin altı niye böyle benim ya? Baksana simsiyah. Milletin anasını sikti burada. Göbertti herkesi. Daha uşak şarkının yarısında millet donmuş. Giderken de mal gibi hareket ediyor. Hepsi mal bunların. Bir tek ben akıllıyım. Allah belanı versin senin ha. Durduk amına koyayım ya. Abi bak video çok kısa oldu bir de ya. Dur saçımı. Şöyle. Abi gözlerimin altı niye mor çıkıyor amına kodumun çocuğu bak. Tamam. Aa! Tamam neyse bir daha oynayalım. Son kez daha oynayalım. Bir el daha kazanmak için. Sadece bir el daha kazanmak için oynayacağız. Video çok kısa oldu anasını satayım ya. Neyse bana ne, sikimde değil. Koş koş hızlı git hızlı git ya. Bak enayiye bak hala gidiyor. Adam dönmüş hala gidiyor ya. Bunlar bilerek ölüyor abi. Bekle. Bak, İbneye bak. Biraz daha gitsem bir, bir adım daha atsam ben hemen döner vurdu beni. Çünkü şerefsiz. Bak gideceğim. Bak gördü mü tam zamanlama. Biraz durdu öyle döndü ibne. Tut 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 tut. Tamam çok iyi. İbneye bak. En öndeyiz lan. Böyle çok iyi. Bu oyunda bu arada ismini soracak olursanız Squid Game iki, ay Squid Game iki ne? Squid Game üç D yazarsanız çıkar. Squid Game yazarsanız çıkmaz. Bu oyunun fazla indirmesi olsaydı çıkardı ama. Ben buldum ama. Bu arada tas videosu çok istiyorsunuz. Bekle geçelim. Geçtik tamam. Bu arada tas videosu hepiniz çok istiyorsunuz. Ananı sikeyim senin ben.
Arkadaşlar telefon şey e, sürümü sürümü yüksek olunca yani telefon yani A P K oyunları kaldırmıyor mesela, hileli bir oyun yükleyemem ben bunu, anladınız mı? O yüzden hiçbir bok yiyemiyorum. E, hileli falan oyun yükleyemiyorum, tas yükleyemiyorum, hiçbir sikim yapamıyorum. D L S oyunu diyeceksiniz, D L S sarmıyor abi. Yok ne güzel FIFA oynadık, FIFA'yı da sevmiyorsunuz. Ne yapayım ben oğlum? Abi hiçbir şey seviyorsunuz ya, hiçbir şey. Eski Emirhan, eski Emirhan, eski Emirhan, eski. Abi ne yapayım? Tamam eski video siziniz, böyle video çektim tamam mı? Birkaç gün önce böyle video çektim, böyle E S falan oynadım. Gene izlemediniz amına. Videonun izlenmesi kim bilir kaç amına koyayım. Gene izlemediniz yani. Hepiniz eski Emirhan diyorsunuz. Ne yapayım amına? Değiştik biz de biraz amına. Böyle yerimize mi sayalım biz? Herkes değişiyor işte. Bu çok boş yaptım ya. Evet arkadaşlar bu, bu, bu oyunu inceleme bir şey yaptık işte, böyle mal mal oynadık, bakalım ne oluyor, oyun güzel mi değil mi? Bu oyunu oynamazsam içimde kalırdı. <laughs> Bu oyunu şimdi çektim ya, direkt sileceğim. Çünkü oyun sarmıyor yani, ben sevmedim. Bu arada filmini falan izlemedim, izleyeceğim. Bir de izlemem, sikimde değil. Evet arkadaşlar bizim bu kadar da bir üzere bu videodan hemen sonra oda vlogu gelecek. Diğer sizlere abone olmayı unutmayın. Like unutmayın. Güle güle, bay bay.